Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. iki bin on beş yılında yazmış olduğum Denize Düşen Yılana Sarılır başlıklı köşe yazımı seslendiriyorum. Büyük lokma ye ama büyük konuşma atasözü ve tükürdüğünü yalamak veya tükürdüğü testiden su içmek deyimleri insanları uyarmak için söylenmiş veciz ifadelerdir. Çünkü bazı insanlar sonuçlarını düşünmeksizin çok büyük laflar etmekte, tövbeye yanaşmamakta, hata üstüne hata yapmakta, yanlışta ısrar etmekte, en sonunda da kafirlerden, zalimlerden, müşriklerden, ateistlerden, deistlerden medet ummakta, denizde bulduğu bu çıngıraklı yılanlara sarılmaktadır. Zira bu tipler basit dünyevi çıkarlar uğruna dostlarını, din kardeşlerini arkadan hançerlemiş, yanlış üstüne yanlış yapmış, bir zamanlar aleyhine konuştuğu kimselerin eline, avucuna, ocağına düşmüş ve onların eteğine sarılmışlardır. İşte atalarımız böyle öngörüsü zayıf, basiretsiz ve ferasetsiz kimseleri yukarıdaki sözlerle uyarmış, bir gün yaptıklarının bedelini acı bir şekilde ödeyebileceklerini söylemiş ve çok dikkatli olmalarını tembihlemişlerdir. Nitekim ülkemizdeki bazı örgütlü dini yapı, örgütlü yapılar, iç mihraklar günümüzde de bir zamanlar düşman oldukları ve aleyhlerine kampanya yürüttükleri kimselerin kapılarına giderek onlara yalvarmakta, onlarla işbirliğine girişmekte, dost olup kucaklaşmakta, süfli davaları uğruna ellerindeki her türlü imkanı, sır, belge, para, psikolojik destek, T V, radyo, sosyal medya organları vesaire zalimlere sunmakta, teşkilata mensup sınır ötesine gizli harekat yürüten devlet görevlilerinin isim listelerini gizlice vermekte, onların infaz edilmesine neden olmakta ve bunu da hiç Allah'tan korkmadan, utanmadan ve sıkılmadan yapabilmektedir. Oysa bu tipler, bu zalimler, bu münafıklar, bu fasıklar, bu facirler, yazıcı meleklerin yaptıklarını kaydettiklerini bilecek kadar da olsa azıcık bir dini bilgiye sahiptir. Çünkü bu beyinleri yıkanmış haşhaşiler böyle bir zulmü ve daha pek çoğunu yapmışlardır. Ancak kendi elleriyle saplandıkları o bataklıkta şantajlara boyun eğmek zorunda kalan bu ihanet yapıları bir kere olsun sağlıklı tefekkür yapmamış, kin, nefret, haset ve kıskançlık duygularıyla hareket etmiş, dünyevi çıkarlar uğruna gözlerini karartmış ve iplerini sinsi şeytanların ellerine vermişlerdir. Sinsi şeytanlar da onlara yaptıklarının doğru, meşru, haklı ve süslü göstermiş, kendi gidecekleri cehenneme onları da götürmek için harekete geçmişlerdir. Bu tipler Yüce Allah bir racülü facirin, kötü bir adamın eliyle de İslam hizmet eder diye zamanda büyük konuşmuşlardı. Bu sözü haklı çıkarmış, hatalarını görmemiş, çırpındıkça daha da batmışlardır. Oysa kim bilir belki de dillerine dolayıp durdukları, büyük konuştukları, haksız yere suçladıkları o racülü facir tam da kendileri olavermiştir. Allah bir racülü facirin eliyle de İslam hizmet eder diyen bu adamlar şu an racülü facir olmuşlardır. Geçmişte yaptıkları iyi hizmetlerin de bedelini bu dünyadayken tüketmişlerdir. Ahirette hiçbir nasipleri kalmamıştır. Çünkü Müslüman görünen bu tipler ilkesiz ve omurgasız davranarak, adaletten ayrılarak ve sürekli belden aşağı vurarak böyle bir sonu bilerek ve isteyerek kendileri hazırlamışlardır. Bu nedenle mezkur iki yüzlülerin, yani münafıkların, facirlerin, fasıkların, kalbinde hastalık olanların kimseye kızmaya hakları kalmamıştır. Çünkü tarih boyunca belden aşağı vuranlar, Hatalarını kabul etmeyenler, küçük hayaller uğruna ayılarla, küresel güçlerle, siyonistlerle, emperyalistlerle, kafirlerle yatağa, aynı yatağa girenler, piyon, maşa, taşeron olarak kullanılmayı kabullenenler, işleri bitince bir tuvalet kağıdı gibi kullanılıp bir kenara atılmış ve sonunda da mutlaka kaybetmişlerdir. Zira tarih bunun sayısız örnekleriyle doludur. Özetle bu yarım gönüllü inanan münafıklar, yaptıkları iyi ve güzel şeylerin karşılığını bu dünyadayken almış, mutlu günler yaşamış, alkışı ve takdiri görmüş, yandaşları tarafından elleri, ayakları, etekleri öpülmüş, kullandıkları eşyalar baş tacı edilmiş, kendileri de omuzlarda taşınmışlardır. Ancak ahirette kendilerine hiçbir pay, sevap kalmamıştır. Çünkü ürettikleri ve bunlar sayesinde yandaşlarını kandırmayı başardıkları bazı iyi ve güzel şeylerin karşılığını buradayken almış ve tüketmişlerdir. Onlar ömürlerinin sonlarında da bu dünyadan rezil olarak ayrılmayı ve ahirette de rüsva olmayı hak etmişlerdir. Çünkü ayetler bu konuda gayet açıktır. Ayetleri birlikte okuyalım. İnkar edenler, gerçeklerin üzerine örtenler ateşe sunuldukları gün onlara şöyle denir. Dünyadaki hayatınızda güzelliklerinizi, yaptığınız iyi şeylerin karşılığını alıp bitirdiniz. Alacağınızı aldınız. Onların zevkini ve sefasını dünyadayken sürdünüz. Bugün ise yeryüzünde haksız yere böbürlenmeniz, büyüklük taslamanız ve inatçı küfrünüzden ve yoldan çıkmanızdan, fıskınızdan dolayı alçaltıcı bir azap içinde cezalandırılacaksınız. Başka bir ayet. Doğrusu Allah'a verdikleri sözü ve ettikleri yeminleri az bir menfaat kazanç karşılığında değiştirenler, Yahudi, Hristiyan ve müşrikleri dost edinenler, batıl din mensuplarının değerlerine sarılanlar var ya, işte onlar öteki dünyanın nimetlerinden asla nasiplenemeyeceklerdir. Allah kıyamet günü onlara hitap etmeyecek ve onları günahlarından temize çıkarmayacaktır. Onlar için elem verici bir azap vardır. Bir başka ayet. Kim ahiret kazancının sevabını isterse onun kazancını tarttırırız. Kim de dünya kazancını, iktidar, güç, servet, şöhret, rütbe, statü, mal, mülk, makam, para vesaire İsterse ona da istediğinden veririz. Fakat onun ahirette hiçbir payı yoktur. Bakın Ahkaf suresi yirmi, Ali İmran yetmiş yedi, Şura yirmi. Şimdi bir başka ayet okuyorum. Allah'a ve Resulüne savaş açanların, yani basit çıkarlar uğruna zalimlerle, kafirlerle işbirliğine girişip Müslümanlar arkadan hançerleyenlerin, din kardeşliğini yok edenlerin, bunlar parantez içi ifadeler bana aittir. Tüm dünyada İslam'ın yara almasına neden olanların ve yeryüzünde bozgunculuk, bozgunculuk çıkarmaya çalışanların, fert ve toplumun huzur ve güvenliğini tehlikeye sokanların, adam öldürenlerin ve yağma suçu işleyenlerin cezası, eğer birini öldürmüşlerse kendilerinin de öldürülmeleri yahut malını alarak öldürmüşlerse çarmıha gelerek asılmaları veya sadece mallarını zorla almışlarsa elleri ve ayaklarının çaprazlama kesilmesi yahut tehditle, şantajla, baskıyla insanları korkutmuş ve sindirmişlerse bulundukları o yerden sürülmeleridir. Bu cezalar onlar için dünyadaki rezilliktir. Ahirette onlara korkunç bir azap vardır. Maide otuz üç.
Son bir ayet daha okuyalım. Ey peygamber! Hakikat inkarda birbirleriyle yarışanlardan dolayı sakın üzülme. Şu ağızlarıyla biz inanıyoruz diyen, halbuki kalpleriyle inanmayanlardan ve her türlü yalanı can kulağıyla dinleyen ve aydınlanmak için sana gelmek yerine başka insanlara, sahte hahamlara, sahte din adamlarına kulak veren Yahudilerden ki o, Yahudilerden var ki onlar vahyedilen sözleri asıl bağlamlarından kopararak anlamını çarpıtırlar. Ve eğer siz şöyle şöyle bir öğreti verilirse onu kabul edin ama verilmezse uzak durun derler. Onlara bakıp üzülme. Çünkü Allah kötü niyet ve eylemlerinden dolayı kimin düştüğü sapıklıkta kalmasını isterse artık sen onu Allah'ın elinden kurtaramazsın. Nitekim kendileri istemedikleri hiçbir çaba göstermedikleri için Allah da onların kalplerini temizlemek istememiştir. Onları bu dünyada zillet, rezillik, öteki dünyada da korkunç bir azap beklemektedir. Bu da Maide kırk birinci ayet. Görüldüğü üzere mezkur ayetler hakikat inkarcılarının, müstekbirlerin, mutreflerin ve münafıkların, kalbinde hastalık olanların, mücrimlerin, fasıkların, facirlerin sonlarının nasıl olacağını haber vermektedir. Dolayısıyla bunlara karşı dikkatli olmak, tuzaklarına düşmemek ve aynı delikten iki defa ısırılmamak gerekir. Çünkü büyük laf konuşan, tükürdüğü testiden su içen, denize düşüp yılana sarılan sinsi ayartıcıya, Efendimiz, salih zat, seçilmiş insan, Mehdi Hazretleri diyerek aldanan haşhaşiler de tıpkı o şeytan gibi, iblis gibi suçludur ve sorumludur. Dolayısıyla ahirette bunların özür dilemelerine ve suçu birbirlerine atmalarına asla izin verilmeyecek. Bunlar da ayet. Mazeret ileri sürseler de yaptıklarına kendileri şahitlik edecek. Bu da ayet. Öne sürdükleri bahaneler hiçbir şekilde kabul edilmeyecektir. Bunlar da ayet. Kaynaklarını hep verdim. Dipnotta bakabilirsiniz. Sonuç olarak aklı selimle düşünmeyen, muhakemeyi rafa kaldıran, aklını kiraya veren, liderine, şeyhine, hocasına körü körüne bağlanıp onların münker emirlerine de itaat edenler, denizde bulup sarıldıkları o eski düşmanları yılanlar tarafından er ya da geç sokulmayı da kabullenmişlerdir. Çünkü bu düşmanımın düşmanı dostumdur, onunla işbirliğine girişirim, düşmanımı yok ederim felsefesini sadece kendileri değil, o sarıldıkları yılanlar, eski İslam düşmanları, şimdi de İslam düşmanı, onlar da çok iyi bilmektedir. Onlar hem geçmişteki kuyruk acısını hiç unutmamış, hem de bu namertlerin eski dostlarının yaptıkları ihaneti görmüşlerdir. O kimseler günün birinde kendilerinin de aynı akıbete maruz kalabileceklerini, satılabileceklerini idrak edecek, gereken tedbirleri önceden alacak ve hainleri, piyonları, maşaları işleri bitince temizleyecek kadar da akıl sahibi insanlardır. Dolayısıyla omurgasız sürüngen, sürüngenler, solucan gibi olanlar her zaman ucuz vaatlerle satın alınır, kullanılır. İşleri bitince de dost sandıkları ve işbirliğine giriştikleri ezeli düşmanları tarafından ortadan kaldırılır. Ve onlar da bunu fazlasıyla zaten hak etmişlerdir. Çünkü mert olmayan, ilkesiz, vicdansız, tutarsız, yalancı, kaypak, dönek, vefasız kimseleri aklı başında hiçbir kimse sevmez.
Kaldı ki yamanmaya, ilişmeye çalıştıkları o mahalledekiler ise hiç mi hiç sevmez ve onaylamazlar. Menfaatler için kullanırlar, sonra da kaldırır atarlar. Çünkü onlar, bunlar zamanı gelince, fırsatı bulunca çıkarlar için bizi de arkadan hançerleyebilir, bizi de satabilir düşüncesini sürekli zihinlerine taşır. Tuvalet kağıdı olmayı kabullenen bu zavallıları işleri bitince kullanır, işleri bitince klozete atar ve üzerlerine de sifonu çekerler diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.